Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Faruk Beşer. Muvaffak olmak, sıddîk olmak ya da kezzap olmak. Geçen haftalarda yalanla ilgili 5 yazı yazdım. Yapabildiğim kadarıyla meselenin vehametini anlatmaya çalıştım. Kalan bazı notlarımı verip konuyu bitirmek istiyorum. Bir kelimenin Kur'an-ı Kerim'de çokça zikrediliyor olması, onun insan hayatındaki olumlu ya da olumsuz önemine işaret eder. Kizb, yalan kökünden Kur'an-ı Kerim'de tam 260 kelime vardır. Yalanın iyisi olmayacağına göre bunun bir anlamı da onun kötülüğüne Allah'ın bu sayıda vurgu yapılmış, zararına dikkat çekmiş olmasıdır. Çünkü yalan hakkın ve hakikatin ters yüz edilmesi demektir. Hak Allah'ın bir ismidir. O halde yalan söyleyen aynı zamanda hakka tan etmiş olur. Yalanın en büyüğü Allah'ın söylemediğini ona nispet etmektir. Kur'an-ı Kerim müşrikleri bu yönleriyle defalarca takbih eder. Çünkü Allah'ın vasıflarını ondan başkasında görmek Allah'a yapılacak en büyük yalan ve iftiradır. Yalan emaneti güven ortadan kaldırır. Bütün problemler güvenilmemekten ve güvenmemekten kaynaklanır. Mesela eşler arasındaki sevgi ve saygının zedelenmesi güvensizliktendir. Güvensizlik karı koca arasında bir kez çatlak oluşturdu mu şeytan bu çatlaktan sızar ve karı koca artık birbirlerine hep şüpheyle bakarlar. Şüphe kurdu kalplerini kemirir durur ve hiç olmayacak konularda bile birbirinden rahatsız olurlar. Bu kurdun ya da virüsün gelişme imkanı bulamaması için güvenilir olmak öncelikli görevdir. Müminin prensibi ölesiye dürüst olmaktır. Böyle olunca insan diğer bazı kötülükleri de zaten yapamayacaktır. Çünkü yeri geldiğinde onları söylemek zorundadır. Resulullah aleyhissalatu vesselam da İslam'a girme pazarlığı yapan bir kabile, içki, yalan, hırsızlık gibi alışageldikleri bazı şeyleri sayarak "Biz bunlardan vazgeçemeyiz. Bu halimizde bizi İslam'a kabul ederseniz Müslüman oluruz" demişlerdi. Resulullah da diğerlerini yapabilirsiniz demeden bana sadece yalanı terk etme sözü verir misiniz diyerek bu sözü alıp İslamlarını kabul etti. Çünkü yalan söylemeyince diğerlerini de yapamayacaklarını biliyordu. Peygamberliğin temel vasıflarından biri emanet, yani güvenilir olma, hiç yalan söylememedir. Çünkü peygamberin hayatı Allah'ın dininin canlı halidir. İnsanlar onlar gibi yaşarlarsa dini doğru yaşamış olurlar. Onların hayatında yalan ve aldatma olsaydı din nasıl doğru yaşanmış olabilirdi? Bu sebeple Resulullah'ın dini yaşama biçimi olan hadisleri sonrakilere nakleden ravilerden birinin bir kez dahi yalan söylediği duyulmuşsa artık ondan hadis alınmamıştır. Hatta yem torbasını uzatarak atını kandıran bir raviden hadis almamışlardır. Hayvanları kandırmak da yalandır. Mümin bu kadar hassas olamazsa imanı kemale eremez ve onun tadını alamaz.
Çocuklar da kandırılmaz. Anne baba onlara ne söz vermişlerse yapmalıdırlar. Babam beni hafızlığa başlatacağı zaman 5 ya da 6 yaşımdaydım. Hızlı okuyabilip ezbere hazırlıklı olmam için bana 10 günde bir hatim indirirsen seni şehre götüreceğim dedi. Ben bunun sevinciyle 9. günde hatmimi bitirdim. Babam da iş güç zamanı olmasına ve annemin itirazına rağmen sözünü tuttu ve 20 kilometreyi yaya olmak üzere beni şehre götürdü. Ama ben onun bu sadakatini hiç unutmadım. Allah adına yalan söylemenin bir çeşidi de rüya konusunda yalan söylemektir. Resulullah buyurur ki, İftiranın, yalanın en çirkini görmediği halde kişinin rüyada şunu gördüm demesidir. Çünkü rüya Rahman'dan işaretler taşıyabilir. Bundandır ki rüyada bazen gelecekle ilgili bilgiler alabiliriz. Bu bilgileri bize Allah'tan başka kim veriyor olabilir? Resulullah aleyhissalatu vesselam, salih rüyalar vahyin 46 cüzünden biridir buyurmuştur. Ne var ki biz rüyanın kaynağını ve hangi tür bir rüya olduğunu bilemeyiz ve rüyayla amel etmeyiz. Çünkü nefsi duygulardan ya da şeytani fısıltılardan da rüya görülmüş olabilir. Gözlemlerime dayanarak Başarının Manevi Sebepleri adıyla bir kitapçık yazmıştım. Başarmayla muvaffak olmayı da farklı şeyler olarak anlatmıştım. Orada başarının en temel sebeplerinden birinin dürüstlük, yani asla yalan söylememe olduğunu görmüş ve örnekleriyle anlatmaya çalışmıştım. Ticaretteki başarının esası dürüstlük olduğu gibi aile ve toplum huzurunun esası da budur. Aslında azıcık imanı olan bir mümin için şu hadisi şerif her şeyi anlatır. Dürüstlük, sıdk insanı iyiliğe götürür. İyilik de cennete götürür. Kişi dürüst olmayı sürdürür ve nihayet Allah katında sıddık olarak yazılır. Yalansa insanı günaha, fücura götürür. Fücursa ateşe götürür. Kişi yalan söylemeyi sürdürür ve nihayet Allah katında kezzap olarak yazılır. Çok yalan söyleyen anlamındaki kezzap, sıddıkın zıttıdır. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.